Yasak Elma dizisi analiz videosuna hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde aşk, heyecan ve entrika dolu sahneler bizleri beklemekte. Çağatay bin pişman, Yıldız'ın kapısına gidiyor olsa da, çok geçmeden bu durumlar sona erecektir. Çünkü Yıldız'ın elinde herhangi bir delil olmadığı için, Yıldız çok kötü zamanlarda kalacaktır. Çağatay'ın ona karşı tehditleri olacak ve böylelikle boşanma durumu kolay kolay olmayacaktır. Özellikle Çağatay bu konuda hem Halitcan'ı kullanacak, hem de Asuman'dan yardım isteyerek Yıldız'ı tekrar kendine çekmek isteyecektir. Ama ne olursa olsun Çağatay'ın hiç şansı yoktur. Yıldız ondan boşanacaktır. Boşanma sonrası da Yıldız'ın bir diğer intikamı bizlerle olacak. Çünkü Yıldız Ender'in Doğan'a telkinlerini öğrendikten sonra Ender'e karşı gardını alacak ve böylelikle Ender ve Yıldız arasında da yeniden bir düşmanlık başlamış olacak. Yıldız'ın büyük hamlesi Doğan ile yakınlaşması olacaktır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.